Bu önemli bir video arkadaşlar. Bazı yaptığım videolarda ben yüzüm kötü diyorum arkadaşlar. Yani bu e, yüzüm kötü olmasa benim yaptığım şeydir arkadaşlar. Yani ben de dokuz yaşında çocuğum arkadaşlar. Yani böyle olması normal. Büyüdükçe gelişeceğiz arkadaşlar yani. Lütfen boyum, boyumla yüzümle beni küçümsemeye çalışmayın arkadaşlar. Kötü numaranızı kendinize saklayın yani, ben ne diyeyim. Tamam, arada bir küfür eden arka insanım, küfür ettiğime de istiyorsunuz. Onu da biliyorum. Yani e, videolarım bizim arkadaşlar zaten. Yani ne faydası var ki? Yani arkadaşlar e, bazıları yok sesim kötüymüş şöyle böyle diyorsunuz. Ama ben, ben daha ne yapayım yani? Ben daha ne yapayım ben? Ben hiç abo abonem olmadığı halde bu kanalda emek veriyorum yani. Yani ne istiyorsunuz? Arkadaşlar beni küçümsemeyin. Yaşım dokuz zaten. Küçük bir çocuğum da. Yani boyum bir kırk. Kilom otuz sekiz. Ondan sonra şey arkadaşlar. Ee, küçümsemeyin beni. Küçümseyenler yorumun kendine saklasınlar. Benden bu kadar arkadaşlar. Bazı videoları size net olmayabilir. Bazı o kadar istiyorum yani. Kanalda hiç pek abonem olmama rağmen video veriyorum. Adamlar e, hiç abonesi olma, olmayınca pes ediyor. Ben pes diyorum yok. Güle güle arkadaşlar. Öyle yorumlar yapın. Ondan sonra e, şey e, artık yani ben karışmayın. Benden bu kadar.